Herkese günaydın. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şu an saatlerimiz kaçı gösteriyor? Saat sabah 6:48. Bugün Kanada'ya, buraya Montreal'e 30 santim kar bekleniyor ve şu anda kar başladı. Bugün Arjin'in egzameni vardı. Okula işte gidecekti. Ben de onu metroya bıraktım. Akşam benden rica etti. Ben de dayanamadım işte, anne yüreği. Kalktım sabah onu götürdüm. Şimdi işte geldim. Size göstereyim istedim. Giderken hiçbir şey yoktu. Şimdi başladı işte. Gördüğünüz gibi şöyle karlı bir Kanada sabahından tekrardan günaydın. Göreceğiz bugün işte kaç santim yağacak, hep birlikte gün içinde takip ederiz. Yolları görüyor musunuz? Bembeyaz. Şimdi eve geldim. Bu kar yağdığında en sıkıcı olan şey ne biliyor musunuz? Şimdi bir saat içinde bu araba tamamen kapanacak. Artık kaç santim kar yağacak üstüne bilmiyorum ama bu arabaları temizlemek çok gıcık bir şey. Oh my god. Ve gerçekten kötü başladı ama. Yani birdenbire başladı ama kötü başladı. Böyle ağır bir kar yağıyor. Sulu gibi böyle. Bakın. Bilmiyorum kamerada ne kadar görünüyor ama bayağı yoğun. Şu ışığa doğru bir gideyim. Ay, düşmeyeyim. Spor ayakkabısını giydim. Bakın. Ben biraz uyumuşum eve geldikten sonra. Çok erkendi çünkü. Şimdi uyandım bakın. Gördünüz mü? Saat şu anda 10. Ve dışarının haline bakın. Güven de arabayı temizlemiş. Oraya çekmiş. Şimdi işe gidiyor. Bugün akşama kadar yağacakmış. Bakalım bugün kaç defa araba temizleyecek insanlar.
Şimdi fark ettim, birisi hediye koymuş, artık bilmiyorum kim. Çok da güzel paketleme yapmış yani, gerçekten bravo. Bakın bunları buraya koydum. Şu kurşun askerim de bu evin korumasını yapıyor şöyle. Bu da burada. Şimdi bir kahvemi içerim ama öncesinde Arda şimdi hazırlanıyor, okula gidecek. Onu da bırakacaktım bugün ama gerçekten çok kar var. Belki durağa götürürüm, durağa bırakırım. Bakın, bakın şuraya bak. Yani şu havuzun kenarından anlayabilirsiniz ne kadar kar yağdığını. Resmen şu kadar yağmış yani, şöyle bir karış kadar. Saat şu anda 10.40 oldu. Arda'nın okulu da saat, okulu diyorum ya, otobüsü saat 11.40'daymış. Hemen oğluma bir pankek yapacağım. Yesin öyle gitsin. Dediğim gibi ben götüreceğim, otobüs durağı biraz uzak. Çünkü otobüste geç gelebilir. Bu sefer kar yağıyor, üşümesin. Arabada bekleriz otobüs gelinceye kadar. Hemen bunun üstünde yapacağım. Şurada da kabak aldım. Bakın, kabak tatlısı seviyorsanız bu tip kabakla çok güzel oluyor. Haberiniz olsun. İnşallah bu akşam yapmayı planlıyorum.
Ay, yumurtaların sarısı kırılmadı bir türlü. Patlamadı. Onun da burada az kalmış. Aşağıdan getirmem gerekiyor. Yani ucu ucuna yetti yetmedi. Belki de gerekecek. Hemen şu aparatıma şu ketçap mayonez koyulan şeyler var ya. Bunun ben ucunu biraz kalın kesiyorum şöyle. Ve bunu pankek ya da krep aparatı olarak da kullanıyorum açıkçası. Arda'ya bir de şöyle küçük meyveler hazırladım. Çikolatası, sirgo ve muz. Afiyet olsun anne.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Aşağıya indim. Şimdi şu çamaşırları, nevresimleri makineye atacağım. Öncesinde de şu unumu alayım. Bu misafir odamızın içerisinde bir saklama alanımız var. Bu işte klimanın, havalandırmanın, sıcak su tankının olduğu yer. Burayı belki defalarca göstermiş olabilirim size. Bakın sistem şöyle bir şey. Bu ısıtma sistemi. Burada da benim böyle işte şeylerim var. Kiler gibi kullanıyorum. Şimdi geldim, geldim, geldim. Bakın ben unumu nereye koyuyorum? Tam bunun içinde işte. Şu şekilde burada muhafaza ediyorum. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi şuradan yedek yukarıya götürüyorum. Şöyle dolduruyorum.
Şimdi Arda'yı bırakacağım. Saati geldi. Kahvem de yarım kaldı. Neyse gelince artık ısıtırım. Şimdi kar gözünüze az görünebilir ama hani bir saat önce Güven işe gitti ya, o zaman bir tur benim arabamı temizledi. Yani yoksa imkansız. Bunca saat arabanın üstünde bu kadar olması imkansız. Temizlediği için bu yani son bir saatte yağan. Şuraya bakın. Şimdi ben buradan arabaya nasıl bineceğim? Şuna bakın. Of, bakın resmen gömülüyorum yani. Şöyle şu kadar gömülüyorum. Sağ olsun en azından attı da karı benim için daha kolay oldu. İşte Kanada'nın, yani bazı videolar var Kanada'ya gelmemek için bilmem 5 sebep, 10 sebep. Bir tanesi de bu kar. Yani bu kar yüzünden gelmeyin arkadaş. Gelmeyin yani. Bu kar çilesi bitmiyor bu ülkede maalesef. Ay tam da kapı kilitlendi. Ben artık biniyorum, Arda daha gelmedi. Hadi oğlum. Şurayı da temizlemiş Güven. Bakın şurayı. Şurayı. Oh. Allah'ım. Neyse ben bir arabayı kenara çekeyim.
Neyse ki çıkabildim. Şurada bekleyeyim. Gelirken de zaten arabayı yolun kenarına bırakacağım. Çünkü bizim kar temizleme şirketi gelecek. Garajı temizleyeceği için bir daha dışarıya çıkmak istemiyorum. Arda'yı bıraktım. Allah'tan otobüs zamanında geldi. Hiç beklemedik yani. 2 dakika falan bekledik sadece. Şimdi şurayı bir postada ben atayım. Yoksa kaldıkça ağırlaşıyor. Çok zor oluyor yapmak. Arabayı da karşıya bıraktım. Karşı sokağa. Sabah sporumu da yaptım maşallah. Bakın buradaki karları da temizledim. Merdiveni temizledim. Kabanaya doğru ince bir yol açtım. Çünkü sonra Noel'den sonra ağacımızı oraya koyacağımız için oranın kapanmasını istemiyorum. Bakın görünüyor şu uçtan bütün kapının önünü hep açtım. Dışarıyı da tekrar temizledim. Şimdi artık karnım çok acıktı. Ben de bir kahvaltı yapayım, değil mi? İşte sabah rutini böyle. Koşturmaca. Yani kar yağdığı zaman herkes bir telaş oluyor. Şu meyveleri koyayım, şöyle rastgele atacağım. Biraz bazılarını çikolatayla yerim. Bazılarını da şurupla yerim. Türkçesi de şeymiş, akça ağaç şurubu. Biz de burada sirop d'érable diyoruz Fransızca. Çok güzel oluyor.
Şöyle 3 tanesine çikolata süreyim. Diğerlerine de şurup dökeceğim. Oh, Arda da karnını doyurup gitti ya, içim çok rahat. Çünkü onun da bugün sınavı var. Sınav için gitti zaten. Okullar artık kapandı. Sınava gidiyorlar. Tamam. Birazcık da canım muz istiyor aslında. Muz yapacağım. Şöyle rastgele atacağım yani. Hadi şimdi bana afiyet olsun. Biraz televizyon izlerim. Televizyon izlerken de kahvaltımı yaparım. Ondan sonra yemeğe başlayacağım. Çünkü bugün işe gideceğim. Arjin de geldi. Arjin egzamenini yapmış geldi. Saat şu anda 2 oldu. Ben de yemeğe başladım. Burada havuç yiyorum bu arada. Spagetti sosu yapıyorum. Bir videomda zaten tarifi vardı. Bulabilirsem koyarım bir yerlere. Havuç, soğan ve seleri, kereviz sapı. Şimdi bunları kavuracağım. Ardından da biraz salça, kıyma. İşte bir şeyler koyacağız. Göreceksiniz zaten. Burada da mercimek çorbası yaptım. Su ekleyeceğim biraz şuraya. Su koymuştum. Suyu az. Bu pişmek üzere. Yani bir 5 dakika oldu kaynayalı. Şöyle bakın. Ben soğanı, patatesi ve havucu önce kavuruyorum yağda. Ardından mercimeğini koyuyorum. Et suyu ve biraz da tereyağı koyuyorum. Çok güzel oluyor.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays And cheer. But now I got my eye set on you. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow.
Evet, yemeklerim hazır. Bakın spagetti sosum çok güzel oldu. İçine maydanoz da koydum. Şurada çorbam ve spagettileri çok az bir yağda böyle tavada çevirdim yapışmasınlar diye. Sonra yerken üzerine dökeceğiz. Ben öyle karıştırmayı sevmiyorum. Bu şekilde. Şimdi tabaklara koyup iş yerine götüreceğim. Güven içinde yemek götüreceğim. Ben de orada yerim herhalde. Öyle şimdi bir de kendime, biliyorsunuz bu sabah kahvemi içemedim. Bir türlü kısmet olmadı. Çünkü geldiğimde ısıtırım dedim. Sonra acıktım, kahvaltı yapınca da pankekle kahve içilmiyor. Nerede benim buz şeyim ya? Allah Allah. Bakın bu arada burayı da tertemiz yaptım. Bu şekilde. Termos bardağımı arıyorum kahve koymak için. Ay bak gözümün önünde görmüyorum ya. Şurada işte. Buna kahve yapacağım. Orada yemeğimi yedikten sonra da kahvemi içerim. Bakalım karlar alınmış mı? Evet. Bakın. Kar temizleme şirketi gelmiş. Bütün buradaki o yığdığım karları almış. Süper. İşte böyle bir videomuzun da sonuna geldik. Benden bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.